<clears throat> Evet, merhaba sevgili dostlar. Hemen kehanet kağıtlarımı çekiyorum. Aklımdaki kişiyle ilgili sorunları olan ve bu sorunları nasıl halledecek olduğunu bilmeyenler için kağıdım çıktı. Bu çok önemli. İç sesini dinle diyor. Yani nedir? Sen hata mı yaptın? Onun yanına mı gitmelisin? Ona nasıl davranmalısın? Beklemeli misin? Bunlar söz konusu olarak gösteriyor. Mucizelere öncelikle açık olmanız gerekiyor sevgili dostlar. Burada kıymet bilme. Bakın bu çok önemli. Kıymet bilme bana göre sadece aşka yönelik değil. Kıymet bilme hayvana, insana vicdanlı bir şekilde davranmaktır. Ki çok fazla çocukların üstüne oynanıyor. Bunun için biraz canım sıkkın, kusura bakmayın. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili bir barışma vermiş ama bakalım nasıl bir barışma, hatalarımızı nasıl telafi edeceğiz ya da aklımdaki kişinin hatalarını affedebilecek miyiz? Bunun için zaten iç sesini dinle diyor. Buradaki kararı size bırakıyor. İç sesini dinle. Nedir bu? Tekrardan aynı şeyleri mi yaşayacaksın? Yaşamış olduğun sorunlar çok mu ağırdı? Tekrardan bunların aynısına hazır mısın? Evet, başlıyorum. Aklımdaki kişi an itibariyle benimle ilgili neler düşünüyor? Çok fazlasıyla ikilemlerdeyiz. Aklımdaki kişi anı çok güzel değerlendiren bir insan ve siz de kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Geniş çerçeveden bakma çabası içerisindesiniz. Bu çok önemli aslında. Geniş çerçeveden baktığımız zaman başarı, umut, yükselme, göremediklerimizi görme ve siz şu an bunu yapma çabası içerisindesiniz olarak gösteriyor. Evet, aklımdaki kişi şu an sizinle bağlantısını tam net olarak kopartmamış. Her ikiniz de birbirinize doğru bakıyorsunuz zaten. Fakat burada anlaşamamış olduğunuz belirli konular var. Sizin de gücünüz var, onun da gücü var. Belki sizin maddi gücünüz birazcık daha kendisinden yukarı veya elinizdeki imkanlar sizde daha fazla. <clears throat> Burada aklımdaki kişi kesinlikle kendi hayatından taviz vermiyor. Peki neden taviz vermiyor? Sakın ola ki ego veya o tarz durumları aklımdaki kişiye aktarmaya kalkışmayın. Ben daha güçlüyüm. Benim imkanlarım bu. Hayır. Her an her şey çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Bunun için burada maddiyatı veya yapılanları bir kenara koymakta fayda var. Burada siz ne kadar zarar gördünüz, o ne kadar zarar gördü. Bu çok önemli. O da düşünüyor, siz de düşünüyorsunuz.
Burada size yapılan yanlışların olmasına rağmen aklımdaki kişi diyor ki evet ben de güvenebilir miyim? Burada bir güven sorunu ve güven problemi yaşıyorsunuz. Ama birbirinize doğru da çekiliyorsunuz sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Şimdi burada aklımdaki kişi okey herhangi bir harekette bulunmuyor fakat ne kadar da çok birbirinize karşı çekim içerisinde olsanız dahi etrafınızdaki insanların farklı yorumları, farklı girişleri ve gözlemleri söz konusu olarak gösteriyor. Siz bunları görmüyorsunuz. Siz şu an diyorsunuz ki ben evimi korurum, ben kendimi korurum. Yani bir nevi hapiste gibi yaşıyorsunuz. Ne yapmak istediğinizi tam net bilemiyorsunuz. Herhangi bir değişime mi gitmelisiniz yoksa durup beklemeli misiniz? Şu an akıştayım diye düşünüyorsunuz. Fakat burada dış etkenler gözetlenmiş olduğunuz, lütfen herhangi bir kumpasa gelmeyin. Herhangi başka birisiyle çıkmayın. Çünkü burada aklımdaki kişi sizi gerçekten seviyor ve korumak istiyor olarak gösteriyor. Sadece kafasında bir güç elde etme pozisyonu var. Bu nedir? Yanınıza geldiğinde, herhangi bir iş yanınıza geldiğinde onu aşağılayacak mısınız? İnsanlıktan çıkacak mı yoksa saygımı görmesi gerekiyor? Saygıyı ne kadar gösterebileceksiniz? Ya da kendisi size saygıyı ne kadar gösterebilecek? Kendi hatalarını da biliyor, farkında. Ama bu hatalarını kendisi nasıl toparlayacak? Çünkü nasıl davranması gerekmiş olduğunu tam net bilemiyor ve değişemiyor. Yani aynı sistemde diyor ki beni olduğum gibi kabul et diyor. Yani birbirimize karşı çok zıttız diyor. Ama diyor birbirimizi de seviyorsak, birbirimize karşı çekimimiz varsa ben buyum diyor. Ben bazı şeyleri yapamıyorum. Bazı şeyleri de yapıyorum diyor. Örnek veriyorum, seni korurum. Ama sana karşı evde bazen yanlış hareketlerde bulunabilirim. Ama bu yanlış hareketler sana göre yanlış, bana göre doğal hareketler. Yani burada bir farklı kültür çatışması da olabilir. Birbirinizi tam net anlayamama olabilir. Herkes birbirini çok fazla boğmuş. Bundan kaynaklı şu an uzaksınız. Şu an düşünüyorsunuz her şeyin düzelmesi için. İlla bu uzaklık farklı şehir olmasına gerek yok sevgili dostlar. Bu uzaklık bir sokak ötede bile olabilir. Hiç önemli değil ama şu an düşünme aşamasındasınız. Burada senin iç sesin ne diyor çok önemli. Aklımdaki kişiyle ilgili gerçekten devam edebilecek misin?
Ve aklımdaki kişi de seninle gerçekten devam edebilecek mi? Burada sadece tek kişiyi suçlayamıyorum sevgili dostlar. Her ikinizde de hata var olarak gösteriyor. Hem birbirinize değer veriyorsunuz, hem vazgeçememiş olduğunuz bir nokta var. Bu çocuk olabilir, bu sevgi olabilir, bu tutku olabilir. Şu dönemde tam anlamıyla birçok konuda yenilenmek istiyorsunuz. Heyecanınız var, hevesiniz var, alışkanlıklarınızı değiştirmek istiyorsunuz. Hadi bakalım aklımdaki kişiyle ilgili bakalım daha neler yaşayacağız. Denge sağlamamız gerekiyor. Peki bu dengeyi nasıl sağlayacağız? Birbirinize de çok emek vermişsiniz ya. Ve birbirinizi aldatma yok biliyor musunuz? Yani dış etkenlerin konuşmaları, gözetlemeleri, sizin yeni bir hayat kurmanızı isteyenler var, kurmamanızı isteyenler de var aynı zamanda. İyi ve kötüler var. Ki kötüler nedense çok fazla ortalıkta cesurca dolaşmaya başladı. Elbette ki o sinsi pislik yapanlar da bir gün çöküp kalacaklar. Değil mi? Çünkü neden öyle söylüyorum? Burada aklımdaki kişi gerçekten çok art niyetli bir insan değil. Sadece bazı şeyleri yapamıyor. Devam ediyorum. Evet, parayla ilgili bir gelişim söz konusu olacak ve beraber kutlama yapacaksınız. Ve bu paranın gelişiyle beraber hayatınızda yoğun boyutta değişimler de söz konusu olacak. Bu para değişimi sizden de olabilir veya karşı taraftan da olabilir. Lütfen cesur olun. Risk almaktan korkuyorsunuz. Mesela onun yanına gitmek istiyorsunuz farklı bir şehirde. Risk al ve git. Değil mi? Risk al ve git. Korkusuz ol, cesur ol. Birçok konuda başarılı olacaksın olarak gösteriyor. Çünkü zaten para da geliyor ki özellikle bu dönemde biliyorsunuz ki herkes bir maddi sıkıntı içerisinde. Burada sizin sıkıntılarınız zaten son bulacak ve birçok konuda yaşamış olduğunuz şey imkansızlıklar. İmkansızlıklar. Bunu bir toparlamamız gerekiyor. Cesur. Aklımdaki kişi de cesur. Sen de cesur ol. Değil mi? Ama burada hep şunu söyleyebilirsin. Hep benden gidiyor, benden gidiyor, benden gidiyor diye söyleyebilirsin. Allah onun bereketini veriyor zaten. Çok fazla dibe kendini çekmeden hareket edersen Allah onun bereketini veriyor. Barışma var. Bu kişinin dönmesi Gerekiyorsa hatalarını tekrar etme ona ve geçmiş konulardan bahsetme. Bakın bu çok önemli. Hep yeni bir sayfa açıp ilerlemenizde fayda var. Yoksa bir daha kurtaramazsınız bu ilişkiyi, onu söyleyeyim. Burada aklımdaki kişiyle ilgili güzel gelişmeler söz konusu. Gerçekten ya burada harika bir durum var. Şimdi eğer beni izliyorsanız sevgili dostlar, uyumlandıysanız elinize güzel miktarda bir para geçecek. Bu para sayesinde, bu başarı sayesinde ilişkinizde kurtulmalar söz konusu. Geçmişi tam anlamıyla kapatıp yeni başlangıçlara doğru ilerlemenizde fayda var. Aklımdaki kişiyle ilgili tüm sorunlarınız ortadan kalkıyor.